Ile bahsetmiyorum.
Hayır,
Yani son otuz otuz beş yıldan bahsediyorum.
bakın yirmi beş sene, yani ben Melih Gökçek hakkında beş kat konuşurum. Mansur Bey hakkında bir kat konuşurum. Diyeceksiniz ki ya kat nerede? yirmi beş sene bu, beş sene bu. Ha derseniz ki aday oldunuz, evet. Çünkü beş senede de vay be geldi ve kent estetiği, kent planı, konut sorunu ve ulaşım sorunu yavaşladı diyemiyorum. Yani soyadda sıkıntı yok ama yavaşlamadı. İşler değişmedi. Ankara ise yirmi beş senede parsel parsel satıldı. Ben söylemedim. Bunu AK Parti'nin üst düzeyi Melih Gökçek'e söyledi.
Sayın Arınç söyledi.
Burayı parsel parsel sattın dedi ve doğru bu. Yani Ankara'ya baktığınızda öyle bir rant ağı gelişmiş ki müteahhitler, onlardan iş alanlar, alttaki taşeronlar, imar izinleri inanılmaz.